Dostlar, bugün yine kapanış bilgisayarıyla karşınızdayız. Endeks kapanışa doğru harika bir yükseliş gösterdi. %2,5 gibi bir yükseliş var. Katılım evim %4'e yakın bir eksi de ama şöyle bir hemen katılım evinden başlayalım incelemeye. Kapanış 14.68 olacak gibi görünüyor. T eşleşme fiyatı gördüğünüz gibi 18.05'te. Eşleşme miktarı 115.000 lot. Kalan miktar eksi 4000, 14.68 mi olacak? Ama katılım evim birazcık düştü. Şöyle hemen 14.50'lere kadar, 14.52'ye kadar geri çekildi arkadaşlar. 14.52'den sonra kapanışı 14.70'te yaptı ama sanki eşleşme fiyatı 14.68'de olacakmış gibi görünüyor. Şuradan da bilgisine de bakalım. Yine info ufak da olsa kapanışa doğru alım yaptı arkadaşlar. Hisseyi çok fazla aşağıya salmamayı düşünüyor sanırım info. Salmak istemiyor çok fazla aşağıya. Ama burada hem trade eden yatırımcılar hem de küçük yatırımcılar satışlarına halen daha devam ediyorlar katılım evimde. Bugünkü işlem hacmi yaklaşık 350 milyonluk bir işlem hacmi vardı. Şirketin ya piyasada dolaşan paylarının 3'te 1'i kadar bir işlem hacmi oldu. İşlem hacmi normalde halka arz olan hisselerde işlem hacmi tavan bozduktan sonra çok daha yüksek oluyor ama burada şöyle bir şeyi unutmamak lazım. Katılım evimin %22 milyon lot Info'daki fonların elinde. Onlar daha devreye girmedi. O yüzden burada hissenin işlem hacminin oldukça düşük olması ilk günlerde gayet normal olarak algılıyorum ben. 14.64, 14.65'ten de kapanışını yaptı arkadaşlar. Şöyle derinliğini de bakalım. 14.64'te 2788 lot var. 65'te 1280. Yine info alıyor bak gördüğünüz gibi. Info'nun alışları yine güçlü. 10 kademede 243 bin lot var. 10 kademede satışta 98 bin lot var. Bugün kimler almış onları gösterelim size katılım evimde. En çok alanlarda Yapı Kredi 414 bin lot, Info 410 bin lot. Yine Info ikinci sıraya girmiş. Son dakika alımları diye düşünüyorum ben bunu. Kapanışa doğru almaya başladı. Çünkü Info alanlarda burada alanlarda oldukça altlardaydı. İş Bankası 237 bin lot, Vakıf 229 bin lot, Şeker 129 bin lot, TEP 112 bin lot. Satanlara bakalım. Satanlarda Ziraat 631 bin lot, Ahlatçı 294 bin lot, Meksa 168 bin lot, QNB Finans 136 bin lot, Halkbank 116, bizim de 86 bin lot. Bunlar da satanlar gördüğünüz gibi. Evet, A1 Kapital ile devam edelim. A1 Kapital kapanıştaki lot miktarı 40 milyon 527 bin. Oldukça güzel, çok sağlam duruyor arkadaşlar.
İşlem hacmi bu kadar büyüklükte bir şirketin işlem hacmi bugün ilk gün ve 7 milyon 207 bin. Birazcık yüksek diyebilirsiniz ama şöyle de bir şey var. 2 milyon 900 bin 2900 TL'lik hisse aldı millet. 116 117 lot kadar bir düşüş gerçekleştirdi. İşlem sadece 262 bin lot satıldı gördüğünüz gibi burada. Sabah açılıştaki tavanda bekleyen lot biraz daha yüksekti. 47 milyonda arkadaşlar. Ama bu gayet normal. 40 milyona kadar düşmesi gayet normal. Kimler almış? Gedik 179 bin lot, Marbaş 33 bin lot, ALB 32, Info 13, Osmanlı'da sadece 7 lot. Satanlara bakalım. Ziraat Bankası 85 bin lot, Garanti 39 bin lot, Vakıf 37, İş Bankası 25 bin lot satmışlar. Pasifik Lojistik'e bakalım. Tavanda 43 milyon lot var. Çok güçlü arkadaşlar gerçekten. Yani burada bireysel yatırımcılar için Pasifik, Forte, A1 Kapital gerçekten ilk günlerde satmayın arkadaşlar. Yani tavanda bu kadar bekleyen varken gerçekten satılması çok mantıksız. Bugün işlem hacmi 14 milyon 783 bin. Bu da oldukça iyi bir işlem hacmi. Yani bireysel yatırımcılar için satış yok denecek kadar az bir işlem hacmi yorumunu yapabiliriz arkadaşlar burada. Alan tarafa bakalım. Alanlarda kimler var? Sadece 5 tane kurum alabilmiş. Tacirler 137 bin lot, A1 Kapital 130 bin lot, Marbaş 85 bin, Gedik 72 bin, Info'da 27 bin lot. Alım yapanlar bunlar. Satanlara bakalım. Yine satanlarda da Ziraat 134 bin lot, Vakıf 74 bin, Ak Yatırım 67 bin, Garanti 55 bin, Halk 40 bin lot. Forte'ye bakalım. Forte 21 milyon 261 bin 785 lot tavanda. Yine satanlara bir işlem hacmine bir bakalım. İşlem hacmi oldukça düştü. 4 milyon 284 bin bir işlem hacmi var. Sadece 292 bin lot satıldı arkadaşlar. Aracı kurum dağılımına baktığımızda Ahlatçı 204 bin lot, A1 66 bin, Tacirler 18 bin, Filip burada da 366 lotu bir araya sıkıştırmış ve son anda alabilmiş. Satanlara baktığımızda en çok satan kurum Ziraat Bankası 70 bin lot, Vakıfbank 49 bin lot, Garanti Bankası 30 bin, Yapı Kredi 25 bin, İş Bankası da 23.943 lot, Akbank 23 bin. Burada her 3 güzide halka arza da baktığımızda gerçekten bireysel yatırımcılar tarafından oldukça fazla satış yapılıyor olması üzücü. En azından bireysel yatırımcılar yani 3-4 gün, 5 gün, belki 6 gün sabredebilmeliler diye düşünüyorum. Halka arzlar eski sisteme tekrardan dönüyor. Eskiye dönme sinyalleri veriyor. Eskiye dönme sinyalleri verirken bunu bireysel yatırımcılar olarak bozmamak lazım. Bu seriyi devam ettirmek lazım. Çünkü geçmişte halka arzlardan gerçekten güzel paralar kazandık.
Bireysel yatırımcılar çok güzel, küçük yatırımcılar çok güzel paralar kazandı. Burada ben şöyle bir yorum yapıyordum. Şu anda halka arzlarda, geçmiş dönemde halka arzlarda gerçekten iyi bir seri var ve bu her zaman devam etmeyecek. Halka arzlarda bu şekilde talep varken elinizden geldiği kadar kovayı doldurmak lazım. Çünkü önümüzdeki dönemde bu halka arzlar bir yerde mutlaka son bulacak. Bireysel yatırımcılar veya kurumsallar artık buna ilgi göstermeyecekler ve bu seri bir yerde bitecek. O yüzden elinizden geldiği kadar kovamızı doldurmanız lazım. Su akıyorken, musluktan su akıyorken buradan kovayı doldurmak lazım diye yorum yapıyorduk. Tabii ki seçim arifesinde böyle bir bitme sinyalleri vardı ama şu anda tekrardan eskiye dönüş sinyalleri var. Tekrardan halka arzlara ilgi çok iyi görünüyor. Bunu da bozan yani bireysel yatırımcılara buradan bir tavsiyede bulunmak isteriz. Bunu bozan bireysel yatırımcılar olmasın. Bireysel yatırımcılar tahtalara sahip çıksınlar diye eklemek istiyorum. Yine diğer halka arz hisselerine 18-10 tavanlara bir tekrardan bir bakalım. 40 milyon 500 bin A1 Kapital, 43 milyon Pasifik, Forte 21 milyon 256 bin. Katılım 10 kademeye tekrardan bir bakalım. 247 bin alış tarafta, 94 bin satış tarafta. Yine diğer hisselere de bir bakalım arkadaşlar. Kayseri Şeker %1,5 artıda, 10 kademeye bakalım. 387 bin lot alıcı, 122 bin lot satıcı. BN'e bakalım. BN'de 10 kademede 4 milyon 347 bin. Şöyle 42.80 halka arz fiyatını hala da altına düşürmemeye çalışıyorlar. Satış tarafta sadece 65 bin lot var. Europower'la devam edelim. 191 bin lot alıcı, 16 bin lot satıcı. CV Enerji güzel yükseldi o da. 55 bin lot alıcı, 29 bin lot satıcı. Grand Türk Tarım biliyorsunuz son bir kap haberi var. Onu da paylaşacağım arkadaşlar sizlerle. Grand Türk Tarım'ın 50 bin lot alıcı var. 138 bin lot da satıcı var. Şöyle bir yükseliş gösterdi bir haber vardı. RAL Yatırım Holding'de bir enerji şirketi satın alınması haberi var. CVK Madenciliğe bakalım. 10 kademede 24 bin lot alıcı, 15 bin lot satıcı. Büyük Şefler Gıda bir halka arz fiyatının üzerine çıktı ama orada yine tutunamadı. 10 kademede 80 bin lot alıcı, 20 bin lot satıcı var. Kopol'a bakalım. Kopol'da da 45 bin lot alıcı, 24 bin lot satıcı var arkadaşlar. Şöyle biz buradan bir Grand Türk Tarım'la alakalı gelen haberi okuyalım. Grand Türk Tarım'la alakalı bir RAL Yatırım Holding'le beraber bir açıkladık bir kap haberleri vardı arkadaşlar. Kap haberiyle alakalı şöyle bir hemen özetleyelim arkadaşlar. RAL Enerji'nin %100'ü için 12 milyon 951 bin dolar.
Toplamda TL'ye karşılığı 306 milyonluk bir satış haberi arkadaşlar. RAL Enerji'nin RAL Yatırım Holding'deki RAL Enerji AŞ'yi Grand Türk Tarım satın almış. Buna da hayırlı olsun diyelim. Yine bugün gün içerisinde arkadaşlar Borusan'la alakalı bir ihale haberi vardı. Bir de FTSE Global Hisse Endeksine eklenecek şirketlerle alakalı dün akşam gelen bir haber vardı. Öncelikle Borusan'la alakalı haberi paylaşmak istiyorum sizinle. Borusan 1.9 milyarlık yaklaşık bir ihale kazandı BOTAŞ'tan. Borusan'ın payına düşen tutar ise yaklaşık 630 milyon TL'lik güzel bir haber. Yine şöyle FTSE endeksine eklenecek hisselerle alakalı bunu da halka arz gündemden paylaştık arkadaşlar. FTSE Global Hisse Endeksine 10 tane Türk şirketi dahil edilecek. Bunlar tabii ki yapılan açıklamaya göre endeks değişiklikleri 16 Haziran seans kapanışından sonra 19 Haziran Pazartesi günü yürürlüğe girecek. Şöyle küçük büyük endeks Large Cap endeksine Astor Enerji, Mid Cap endeksine Ahlatçı Doğalgaz, Alfa Solar, Micro Cap endeksine ise EYG Gayrimenkul, oncsm, Platform Turizm, Sanica Isı, SDT Savunma ve Söke Değirmencilik'te Tapdi Oksijen eklenecek. Tabi burada ekleneceği anda karanlık odada bu hisselerle alakalı, burada saydığımız hisselerle alakalı yukarı yönlü yükselişler görülebilir. Özellikle karanlık odada %3'lük yükselişler görebilirsiniz arkadaşlar. Bunun da bilgilendirmesini buradan yapmak istedim. Bir de tavandaki hisselere bakalım. Tavandaki lot miktarlarına. En çok yükselenler içerisinde şöyle Euro Yatırım Holding'de bu şekilde tavan olmamış. Avhol'de 8525 lot var tavanda. A1 Kapital'i söyledik. Tekrardan bir daha hatırladım. 40.500 lot var. Kalekim tavana bakalım. %300'lük bedelsiz sermaye arttırım vardı. Tavanda 1.277.000 lot var. Ostim'e bakalım. Tavanda 2 milyon lot var. Reha'ya bakalım. Tavanda 124.000 lot var. Şöyle Turex'e bakalım. Tavan olmamış Turex. Yine Sönmez Filament'e bakalım. 8900 lot var. Şöyle gözüme çarpan Hektaş tavan olmuş. Hektaş'ta 4.484.000 lot var tavanda.
Sanfo'ya bakalım. Sanfm 102.505 lot var tavanında. Osmanlı Yatırım tavanında 12.000 lot var. Garanti Factoring Beşiktaş'a bakalım. Tavan olmamış bu şekilde Beşiktaş'ta arkadaşlar. Yine gözüme çarpan hisseler bu şekilde. Peki, bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Burada bireysel yatırımcılar için faydalı içerik ürettiğimizi düşünüyoruz. Kanalımıza abone olup bize destek verirseniz seviniriz. Herkese bol kazançlar.